Arkadaşlar merhaba, bugün yeni video ile beraberiz. Video geçmeden önce bazı mücbir sebeplerden <laughs> dolayı
Mır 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 mır. Ne konuşuyorsun orada kendi kendine anlamıyorum ki.
bazı e, mücbir sebeplerden dolayı video çekimini durdurduk. Ara verdik bir ay gibi bir süre. Dönüş yaptık tekrardan. O aradaki boşluğu hızlı bir şekilde kapatacağız inşallah. Bu arada YouTube kanal ismimizi de değiştirme kararı aldık. Artık YouTube kanal ismimiz V K Kalender değil, Düşük Devir olacak arkadaşlar. Düşük Devir olarak artık önümüzdeki yolda devam etmeyi düşünüyoruz inşallah. Bugün e, inceleyeceğimiz araç iki bin on sekiz model bir Megane dört getirdik. Bu araç iki bin on sekiz yılının en çok satan ikinci arabası olmuş arkadaşlar. Bunlarda Joy paket var, Touch paket var, İkon paket var. Bizim aracımız İkon paket ama şöyle opsiyonel olmayan İkon paket. Bunların opsiyonelleri de var. Mesela cam tavanı var, ayrı ekstra özellikleri olan, donanım olarak özellikleri olan ikon paketleri de var. Bizim aracımız normal, saf mı saf, tertemiz ikon paket arkadaşlar. Bu arada şimdi değerli müşterilerimiz bizleri aradığı zaman araba hakkında detaylı bilgi istiyorlar. Onlar da biz bu videoları attığımız için onlar da bu videoları izleyerekten bize ulaşıyorlar, geliyorlar. Aracımızın ilk önce kendine has özelliklerinden bahsedeyim. Yani kendine has özellikler derken boyası değişen, kilometresi gibi bilgilerinden bahsedeyim. Ondan sonra dışından başlayalım. Bilgi sahibi olduğumuz kadar dışını, içini, her şeyini, tüm teknik detaylarını, özelliklerini tanıtalım istiyorum. Aracımız iki bin on sekiz model yüz on beygir bir beş dizel otomatik, yüz kırk beş bin kilometrede hatasız, boyasız ikon paket. Araç tamamen tertemiz, iki bin on sekiz yılında bayiden çıktığı gibi duruyor. Şimdi arabanın ilk başta ön tarafına geldiğimiz zaman ön tarafında bizlere yine Renault grubunun, Renault Clio'larda, bu daha önce incelediğimiz Renault Express grubunda olduğu gibi bunlara şey deniyor, Pure Vision tam led farları mevcut arkadaşlar. C şeklinde bir düzeni var burada bu şekilde. Bunlar Renault gruplarının yeni araçlarında hepsinde daha çok görüyoruz zaten ama burada tam led farları mevcut. Bu da yolda mesela açtığın zaman o ufuk çizgisi derler. Ufuk çizgisini görebilmene sağlıyor arkadaşlar. Arabanın önünde yine krom detayları falan var. Bu araçlar arkadaşlar iki bin on altı yılında üretime başlandı. iki bin yirmi yılında makyaj getirildi. Ha, iki bin yirmi yılındaki makyajı da şu anda mesela biz bu arabayı aldık, bu makyajsız. Bunu makyajlı hale getirmemde bir gün, bir buçuk gün, hadi bilemedin iki günümü alır arkadaşlar. Öyle aman aman ağam şami makyaj farkı yok bu arabalarda arkadaşlar. Bu arabalar şu anda C segmenti araç gruplarındandır. Mesela Toyota bunun aynı emsali olarak şey yapacak olursak, karşılaştıracak olursak Toyota Corolla, Megane dört bunlar da aynı segment arabalar ama ben daha çok yani C segmenti olarak binmek istediğim zaman, evime gidip gelmek istediğim zaman Megane tercihim oluyor. Arabanın böyle bu tarafına geldiğimiz zaman arabanın dışında iki yüz beş elli on yedi çelik alaşımlı jantlar mevcut. Bunlar opsiyonel olan şeylerde elmas kesimli on sekiz jantlar da var ikon paketlerde. Bizim aracımızda on kollu on yedi inç iki yüz beş elli on yedi ebatlarında lastik kullanılmış arkadaşlar. Fabrikasyon. Aynı zamanda otomatik katlanır aynaları mevcut yan taraflarında. Bunlar da diğer arabalar gibi direkt şöyle düz bir şekilde katlanmıyor. Direkt çap çap bir şekilde katlandığı için Ee, daha karizmatik, daha böyle sert bir görüntüye sahip oluyor. Şimdi ben aracın yanına yaklaştığım zaman otomatik olarak açılacak ve bu aynaları falan bak otomatik olarak direkt kendinden şey yapıyor. Ha, buraya gelmişken mesela bak anahtar tasarımından da bahsedelim kanka arkadaşlara. Anahtarı çok güzel tasarlanmış. Çantanızda durduğu sürece arabaya yaklaştığınız zaman kapılarını açar. Çünkü bunun dört kapı kolunda da o sensörler mevcut. Elini soktuğun anda kapısını açar. Geri uzaklaştığın zaman da otomatik bir şekilde kilitler. Yani çantandan çıkartmadan kullanabilirsin. Bu ön yüzüne geldiğimiz zaman anahtarın burada arabanın mesela akşam otoparka çektim, bir yere çektim. Buradan farlarını açıp kapatabiliyorsun. Yani bu şekilde arabanı da bulabiliyorsun. Bunu gizli özellik olarak şey de yapıyorlar. Buna mesela uzun bastığın zaman kornasını da açıyorlar. Bizim aracımız da aktif değil. Buradan bagajını açabiliyorsun aynı şekilde. Yani anahtarı güzel. Bunun yedek anahtarında da bunun aynısının siyah tasarımını kullanmışlar. Bu kapı seslerine geldiğim zaman bak gördün mü? Dört kapıda da aynı şekilde elini soktuğun anda otomatik olarak açar. Dört kapıda da var sensörü. Kapılarını açıp kapatmaya geldiğim zaman arkadaşlar kapıları ağır. Bunun sebebi de ne? Bu araba bin dört yüz kilo arkadaşlar. Bu Renault grubuna teneke diyenler var ya. Ben onlara buradan selam yolluyorum. Yani Renault grubu bana göre teneke bir araba değil. bin dört yüz kilo. Bu sadece hurafelikten başka bir şey değil yani. Megane'larda genelde genelde değil yüzde yüz hepsinde kimin Megane dördü varsa çıksın kapıya baksın. Bu kısmını görüyor musun? Bu kısımları bu bantlar içeri doğru basıyor. Bunu ben müşteriye de hiçbir zaman anlatamıyorum mesela. Bak kapıların bantları şu şekilde içeriye doğru basıyor. Ve şu benzin kapakları her zaman şöyle dışarıda duruyor. Bak şöyle. Bunu bir türlü yapamadılar. iki bin yirmisinde de aynı, yirmi birinde de aynı, yirmi ikisinde hepsinde aynı. Arabanın arka tarafına geldiğimiz zaman saç paketlerde mesela direkt şuradan da şey üstünden, logo üstünden bagajını açabiliyorsunuz. Ama bu ikon paketlerde geri görüş kamerası logo içinde olduğu için arkadaşlar buraya ufak bir tuş koymuşlar. Bu tuş sayesinde arka bagaj kapağını açabiliyorsunuz. Arkadaşlar bagaj hacmi şu anda beş koltuk açık olduğu zaman bagaj hacmi beş yüz üç litre arkadaşlar. Ama atıyorum arka üç koltuğu yatırdın. Sadece öndeki iki koltuk açık. O zaman da dokuz yüz seksen yedi litre bagaj hacmine sahip. Gerçekten gayet geniş bir bagaj hacmine sahip bu arabalar. Bak burada böyle bir şey düşünmüş. Bunu açtığın zaman burada çok kötü bir sunta kullandıkları için bu hep parçalanıyor. Bunu yıkıyorlar ya, yıkandığı için parçalanıyor. İstepnesi falan burada. Bagaj havuzu plastik arkadaşlar. Bu da arkadan bir kaza, bir darbe olduğu zaman çabuk parçalanmasına şey yapıyor. Bu kötü bir şey, dezavantaj diyebiliriz bunun için. Arabanın arka tarafına geldiğimiz zaman bu bagajın mesela bu tarafları, üst kısımları saç ama alt kısımları şuralar yine plastik olarak kullanılmış. Bunların neye göre, neden böyle tasarladılar onu da pek bilmiyorum ama geri görüş kamerası falan hepsi mevcut. Ha, bu arada bu e, opsiyonel ikonlar dedim ya kanka. Onda mesela şey de var. Ayağını şöyle yaptığın zaman bagaj otomatik açılıyor. Bak biz, bizim bunda yok mesela.
Aşağıda sensör de yok. Baktık o kadar ama bu taraftan girelim. Arka koltuklarına da bakalım, olur mu? Bak, diğer Megane'lardan ayıran özelliği, arabayı almak isteyenlerin de bilgisi olsun. Bunlar da yarı kumaş, yarı deri koltuk kullanılmış. Ve bu kumaşlar o kadar yumuşak ki yaylı koltukta gidiyormuş gibi, evin salonunda oturuyormuş gibi bir hissiyat yaratıyor bu da. Yani böyle sert kalas gibi arabalardan değil. Diz mesafesi gayet iyi. Arabaya gelirken ben sürüyorum. Ben birazcık ön tarafta yayılarak geldiğim için koltuk da ona göre ayarlıydı. Diz mesafesi ona göre düşündüğüm zaman şu anda gayet iyi. Tavan mesafesi güzel. Geniş geniş ferah ferah oturabilirsiniz arabada. Bu Megane'ların şimdi ön tarafında ayrı, çok ayrı bir tasarım kullanmış. Dışından çok içini anlatacağız bugün. İçinde çok güzel donanımları var ama mesela ön tarafında yumuşak kauçuk malzeme kullanılmış. Arkalarda direkt sert plastik kullanılmış. Ön taraftaki, ben şimdi birazdan göstereceğim. O göğüs tarafının trimleri daha çok ses yapmasın diye yumuşak malzeme kullanılmış ama burada gelen yine trim sesi arka taraflardan, yokuşta, rampalarda falan orada burada o bozuk stabilize yollarda arka taraftan trim sesleri yavaş yavaş gelmeye başlayabilir. Arka kapının burasında yine aynı şekilde ahşap tasarımı gibi kullanılmış gri detayları mevcut. Arabada genelde krom detaylar ve gri detaylar çok fazla. Her yerinde hemen hemen kullanılmış. Koltuklarında arkasında üç tane başlık var. Başlık yani başlık ne işe yarar? Yolda giderken başınızı yaslayabileceğiniz başlıklar bunlarda da mevcut. Bazı araçlarda yok. Arabanın içine girdiğimiz zaman çok güzel bir göğüs karşılıyor. Arabanın içinde her yerinde iç ambiyans aydınlatmaları var. Mod mod bunları değiştirebiliyorsunuz. Bunun sadece şoför koltuğunda masajlı koltuk mevcut arkadaşlar. Yani sağ tarafta falan yok. Yani yolcu destekli değil ama şoför destekli. Bel desteği olsun, masaj olsun. Onların hepsi aktif çalışıyor. Onlar da nasıl çalışıyor görürüz birazdan. Daha demin arka tarafta bahsettiğim bak yumuşak malzeme. Burası aşırı yumuşak bir malzeme. Çekebiliyor musun yakından? Bu sonradan oluşabilecek o trim seslerini engellemek amaçlı burada yumuşak malzeme kullanmış ama arabanın diğer arka taraflarında bu kullanılmamış. Aynı arkadaki gibi gri detaylar içte de takip ediyor. Şu kapı kulplarında, tutma yerlerinde her yerinde mevcut. Arabanın iç tarafına geldiğin zaman burada bak araç ayarları, buradan koltuklara girdiğin zaman direkt zaten masaj menüsü seni karşılıyor. Burada arabanın yapacağı masajı yani şuradan açıyorsun. Canlandırıcı masaj, rahatlatıcı masaj, böyle sadece bel, bel, bel bölgesi, sadece bel bölgesi destekli masaj olarak seçebiliyorsun. Buradan masajın yoğunluğunu arttırabiliyorsun. Buradan hızını arttırabiliyorsun. Bak şu anda çok aktif bir şekilde mesela masaj yapıyor bana arka taraftan. Birazdan koltuktan çıkayım, onu yine gösterelim. Burada iç ambiyans tuşu var arkadaşlar. İç ambiyans tuşuyla bak buradaki arabanın ambiyans renklerini, içini komple değiştirebiliyorsun. Kırmızı renk şu anda. Sport modda. Bu sport modu aldığın zaman aynı zamanda direksiyon da sertleşiyor. Yolda direksiyon tutuşu da farklılaşıyor. Aynı konfortu aldığın zaman hem masaj yapıyor hem direksiyon yumuşuyor. Gayet konforlu, rahat bir sürüş elde ediyorsunuz. Gösterge panelinin Şuradan şu tuşa dokunmatik bunlar arkadaşlar hep. Ön tuşlar dokunmatik. Burası klima açma paneli dokunmatik yine aynı şekilde. Bu panelden arkadaşlar göstergenizi değiştirebiliyorsunuz. Gösterge modları var. Çok güzel modları var. Onları da yine ben size birazdan videoda önünüze çıkar gösteririz. Buradan merkez ekrana tıkladığınız zaman bu komple araç temasını pozitif tema, yani beyaz temaya çekebiliyorsunuz. Negatif temada da yine böyle arka plan siyah oluyor. Ekran parlaklığını buradan kısıp açabiliyorsunuz ama atıyorum uzun yoldasınız. Uzun yolda şu tuşa bastığınız zaman direkt ekran kapanır ve göz alıcılığı kalmaz arkadaşlar ekrana. Buradan bahsettik. Burada Eco Mod mevcut arkadaşlar. Bu tuş Eco Mod, yani daha az yakıt tüketimiyle daha uzun yol gitmenizi sağlıyor. Ama tabii bu düşük devirlerde olacak bir şey. Yüksek devirlerde Eco Modu kullansan da hiçbir şeye fayda etmez. Yan tarafında bu araçlarda ışıklarda durduğu zaman arabalar istop ediyor, tekrar çalışıyor, start stop özellikleri var ya. Bu tuş o start stop özelliğini kapatmaya yarıyor. Bundan mesela atıyorum yolda giderken bunu kapattığın zaman, bir ışıkta durduğunuz zaman o araba istop etmiyor. Bu da e, yine akü tasarrufu olarak veya bazı insanlar bunu kullanmayı gerçekten sevmiyor. Kapatılabilir. Benim hanım da kapatıyor sürekli. Bu alt tarafına geldiğimiz zaman, burayı çektin mi bilmiyorum Samet. Alt tarafına geldiğimiz zaman burada hem A U X portu, hem iki tane U S B portu, hem de burada çakmaklık şarjımız mevcut. Aynı zamanda arka taraftaki bu klima menfezlerinin altında da yine bir çakmaklık girişimiz mevcut. Orayı göstermedik. Birazdan yine gösteririz. Bu ara konsola geldiğimiz zaman burada otomatik vites şanzımanımız var. yedi ileri E D C şanzımanı arkadaşlar. Burada bardaklık koyabileceğimiz ayarlanabilir bölmeler mevcut. Bunu sağ tarafa çektiğiniz zaman başka bir şey de koyabilirsin. Tamamen ayarlanabilir bir yapı var. Bu tuştan dediğim gibi iç ambiyans renkleri, araç modları, onları değiştirebiliyorsunuz. Araçta elektronik park freni var. Arabayı P'ye attığınız anda otomatik olarak kalkar. D'ye attığınız zaman otomatik olarak da inmesini sağlıyor. Ama istersen sen manuel bir şekilde el frenini indirip kaldırabilirsin. Hız sabitleme ve hız limitör tuşlarımız da burada. Onları da buradan aktif bir şekilde kullanabiliyorsun. Aracın direksiyon arkasına geldiğimiz zaman buradan tüm radyo kontrollerini, medya kontrollerini yapabiliyorsun. Araçta R-Link multimedya sistemleri kullanılmaktadır. Bu multimedya sistemlerinin buradan e, direksiyon arkası direkt yine sürüş odaklı. Buradan sesini kısıp azaltabiliyorsunuz. Müzik değişimini yapabiliyorsunuz ve direkt anında sessiz alabiliyorsunuz. Araçta aynı zamanda park yardımı, yorgunluk algılayıcı, bunlar mevcut arkadaşlar. Şuradan bastığınız zaman şu tuşa buradan yorgunluk algılama uyarısını görüyorsunuz. Bunu isterseniz açarsınız, isterseniz kapatırsınız. Bu da nedir? Araçta gidiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi birazdan sürüş testine çıktığımız zaman bunların hepsini test ederiz. Sağa sola böyle artık saçmalamaya başladığınız zaman araçta uyarı veriyor. Bu uyarıyla yani siz artık daldığınızı, yolda düzgün gidemediğinizin farkına varıyorsunuz. Direksiyon sol tarafına baktığımız zaman hız sabitleme tuşlarını komple buradan kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Sağ tarafta da bu telefonunuz Bluetooth'ta bağlanıyorsunuz ya. Buradan sağ taraftan bas konuş özelliği mevcut. Buradan telefonla arama yapıp Siri'ye bağlanıp herhangi birisini arattırıp geri tekrardan aramaları yanıtlayabilirsiniz. Aracın üst tarafına geldiğimiz zaman led, led beyaz aydınlatmalar tavanda mevcut. Şu an kapılarımız açık olduğu için yanıyor.
Aynı zamanda arka tarafta da bunlar mevcut. Bunların bazen Tesla ekranda mevcut. Onlar çok daha iyi oluyor. Komple ekran burayı kaplıyor. Bizim aracımızda o yok. Burada arkadaşlar ufak bir kolçak var. Bu kolçak şöyle kapattığın zaman ileriye geriye geliyor ama yükseklik alçaklık ayarı yapamıyorsunuz. İçeride de hemen hemen şu kısma kadar uzanıyor arkadaşlar. Rahat bir kullanım için, yani çoğu eşyanızı koyabileceğiniz bir kolçak sistemi de burada mevcut. Arkadaşlar aracın motorunu açtığımız zaman gayet derli toplu bir beş turbo dizel bir motor karşılıyor bizi. Dediğim gibi yüz on beygir, iki yüz elli Newton metre güç üretmekte bu motor. Arabada yine kırmızı antifriz kullanılıyor. Bu bakıma gittiğiniz zaman bazılarında mavi de çıkabiliyor. Onu artık eskiden ne kullanılıyorsa onu kullanmaya gayret edin arkadaşlar. Motorda fazla gösterecek bir şey yok. Zaten dediğim gibi derli toplu normal bir Renault, Renault motoru. Onun için motoru kapatıyorum. Bir sürüş testine geçelim o zaman, olur mu? Şimdi bir viraj testi yaparız. Bir arabayı süreriz. Bir komple süspansiyon testi, o testi, bu testi. Biz bu testleri sürekli yapacağız diyoruz, yapmıyoruz. İnşallah bu videoda yaparız değil mi Samet? Evet. Zaten şu anda gittiğimiz yol bayağı engebeli bir yol aslında. Bilmiyorum kamerada belli oluyor mu? Bir ön tarafı çekebilirsin. Bunu test için burayı tercih ettik. Dün akşam da bir iftar yemeğine davetliydik. Orada da böyle aynı engebeli yolda kullandık. Arabanın genel olarak süspansiyonları çok güzel ama şöyle bir sıkıntısı var. Mesela böyle ince e, çukurlar oluyor ya, böyle tık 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 geçtiğin çukurlar. O çukurlarda içeriye çok yüksek bir şekilde tak tuk diye sesleri yolluyor. Bana göre tek dezavantajı bu. Ama normal süspansiyon sistemi güzel. Şimdi bir virajlara da gireceğiz. Virajlarda yol testi de yapacağız. Bak şimdi şuradan ben mesela bu göstergeyi kullanmak istemiyorum. Göstergeyi çekebiliyor musun kardeşim? Şuradan bak gösterge paneli diyorum. Bak şu anda mesela göstergeyi değiştirdim. Buradan yine farklı bir gösterge yaptım. Buradan stilini değiştirdim. En güzeli şu. Stil üç. Direkt sade, güzel, hızını gösterdiği bir şey. Şimdi şurayı sert gireyim bakalım bir. Gördün mü? yetmişte gidin virajda hiçbir savurma yok, bir şey yok. Ama arka bagajdakiler tabii haşat oldu büyük ihtimal. Arabanın arkadaşlar azami hız verileri fabrika verilerine göre yüz doksan kilometre hız veriyor. Yani azami maksimum çıkabildiği hız bu diyor. Biz zorlamadık, basmadık. Fabrika verilerine göre konuşuyoruz. yüz doksan kilometre hız, hıza ulaşıyor araba. Ortalama sıfır nokta yüz kilometre şeyde on iki nokta beş saniye. Ver telefonunu, onu da deneyelim kanka. Başlatıyorum kanka. Hazır mısın? yüz olduğunda ben sana söyleyeceğim. Arkadan çekebiliyor musun?
yüz. Ortalama on üç saniye, değil mi? Yani biz bile geç kalktık desen fabrika verileriyle uyumlu. on iki nokta beş saniye olarak sıfır yüz hızlanmasını gösteriyordu. Onu da teyit etmiş olduk, test etmiş olduk. Bak şimdi şurası çok sert bir viraj. O viraja da girelim. Buradan sağa doğru döneceğiz. İnşallah arka taraftakiler yine şey yapmaz. Bak seksenle girdim. Bak seksenle girdim. Gördün mü? Nasıl giriyorsan öyle çıkıyorsun. Bu da nedir? Çok güzel bir yol tutuşu var arabanın. Ekranı buradan kapatabiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar arabanın tüm detaylı ayarlarını, ayarlarını, her şeyini menü tuşundan, bakın şurada araç araç ayarlarından, bak multisense ayarları, iç ambiyans ledlerinin aydınlanması, park yardımı, driving eco dediği şey bu arabanın normal yakıt şeylerinin, verilerinin size verdiği bir şey. Kaç kilometre ettiniz? Yani yol bilgisayarı arkadaşlar kısacası. Onu gösteriyor orada. Ortam aydınlatması, sürüş yardımı, bu dediğim gibi şerit, şeylerde şeritten çıktığınız zaman falan uyarı vermesi, take care. Bunlar çok güzel özellikler arkadaşlar. Çok güzel donanımlar. Bu donanımları tek tek de bilmeniz gerekiyor. Bu arabayı eğer almayı düşünüyorsanız, kullanmayı düşünüyorsanız. Aracın yine aynı şekilde içeriden lastik basınç kontrollerini yapabiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Uzun yolda giderken lastik basıncını hep sürekli benzinlikte durup durup da yapmak zorunda değilsiniz. Lastik basınç ayarlarını, lastik basınç havalarını bak buradan görebiliyorsunuz. Buradan kendinize özel kullanıcı ayarları ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları işte atıyorum şu kadar mesela sinyalin bak şimdi. Sinyal sesini bak gördün mü? Gerçi mikrofona çıkmaz o. Sinyal sesinin ayarına kadar buradan ayarlayabiliyorsunuz. Öyle arkadaşlar, yani aklımıza gelen tüm detaylı bilgilerini verdik. Videomuzu izlediyseniz buraya kadar hepinize teşekkür ederiz. Burada destek olmanız bizi daha çok motive ediyor. Bir like atın, yorum atın. Video hakkındaki fikirlerinizi, bizim kendi geliştirmemiz gereken şeyleri belirtin. Biz de ona göre e, aksiyon alalım, öyle söyleyeyim size. Herkese teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.